Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Turan Hocanız. Bugünkü konumuz arkadaşlar ses bilgisiyle ilgili soru çözümleri. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir sözcük vardır demiş. Bakalım. Diyor ki sert ünsüzlerden fıstıkçı Şahap. Biriyle biten sözcüklere diyor arkadaşlar. Bakın sözcüğe yumuşak sözcük C, D, G ünsüzlerinden biriyle başlayan ek getirildiğinde bu yumuşak süreksiz sertleşerek, yani arkadaşlar soruyu şöyle diyor. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ünsüz sertleşmesi ya da arkadaşlar benzeşmesi vardır diyor. Şu tanımı hani okumaya pek bir gerek yok. Bakalım <clears throat> hemen A şıkkından başlayalım. Arkadaşlar A şıkkında böyle bir durum söz konusu değil. Gider. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde de yok. C seçeneğine bakalım. Orada da yok arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. Orada da yok. E seçeneğine bakalım arkadaşlar. Bakın şuraya kesgin. Bakın şu kelime böyle arkadaşlar. Kesmekten buraya gin eki gelmiş. Buradaki G sesi neye dönüşmüştür arkadaşlar? K sesine dönüşmüştür ve dolayısıyla burada ünsüz sertleşmesi olduğunu görüyoruz. Bir diğer soru arkadaşlar demiş ki cık eki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde farklı bir ses olayına sebep olmuştur? Arkadaşlar cık sesi iki tane ses olayına sebep oluyordu. Bir, ünsüz düşmesine, iki arkadaşlar ünlü türemesine sebep oluyordu. Cık eki K ile biten sözcüklerden sonra geldiğinde K sesi düşerdi. Bakalım arkadaşlar, etraftaki sıcak. Bakın burada K sesi düşmüş. Devam edelim. Alçak demiş arkadaşlar, K sesi düşmüş. Devam edelim. Ufak K sesi düşmüş. Küçük K sesi düşmüş. Ama burada arkadaşlar bir bakın cik eki gelmiş. Araya bir tane ünlü gelmiş ve biz bu olaya ünlü düşmesi adını veriyoruz. A, B, C, D seçeneklerinde ünsüz düşmesi sevgili arkadaşlar. Ama E seçeneğinde ünlü türemesi var. Peki bir diğer soru. Demiş ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ünsüz yumuşamasına, yani arkadaşlar P, Ç, T, K'nin neye dönüşmesi? B, C, D, G'ye dönüşmesinden bahsediyoruz. Hemen bakalım sorumuza. A seçeneğimize bakalım arkadaşlar. A'da yok. B seçeneğine bakalım. Bakın şurada ünsüz sertleşmesi var içten. Devam edelim arkadaşlar. Birçok yok tarafından okunması sağlanıyor yok. Öğrencilerin birçoğu. Şimdi sevgili arkadaşlar lütfen şuraya dikkatli bakın. Bakın birçok değil mi? Peki buradaki birçoğu olmuş mu? Yani K sesi G sesine dönüşmüş mü? O halde doğru seçeneğimiz ne olacaktır arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. Geldik 5. sorumuza. Bakalım arkadaşlar ne demiş? 5. soruda hangisi yoktur? Bize bir dörtlük vermiş ve bu dörtlüğün içinde olmayanı sormuş bize. Arkadaşlar hemen ünsüz benzeşmesine bakalım. Bakın fıstıkçı Şahap'tan K ve Ç.
Arkadaşlar yani B, C, D, G'nin neye dönüşmesidir? P, Ç, T, K'ya dönüşmesi. Bakın burada da C sesi Ç'ye dönüşmüştür. O halde var. Ünsüz düşmesi. Bakalım arkadaşlar, bakın ufak sözcüğüne gördünüz mü? Ufak. Cık ekini getirdik. Düştü arkadaşlar. Ulamaya bakalım. Bakın küçük ve öksüz. Ünsüzle biten, ünlüyle başlayan sözcükler bir arada arkadaşlar neyi oluşturur? Ulamayı oluşturur. Şimdi sevgili arkadaşlar, ünsüz yumuşamasına aykırılık. Bakın unutmayın, P, Ç, T, K'dan sonra ünlüyle başlayan bir ek gelecek ve bu P, Ç, T, K B, C, D, G'ye dönüşmeyecek. İşte arkadaşlar B, C, D, G'ye dönüşmezse biz ona ne diyoruz? Ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Bakın iç sözcüğüne sevgili arkadaşlar içim dedim. Normalde bu Ç'nin C'ye dönüşmesi gerekmiyor mu? Evet, ama dönüşmüş mü? Hayır. O halde doğru seçeneğimizin E şıkkı olduğunu görüyoruz. Peki bir diğer soru. Üçüncü soru arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki hangisi yoktur? Hemen bakacağız. Arkadaşlar uç sözcüğünde ne? Ç, C'ye mi dönüşmüş? O halde ünsüz yumuşaması var. <clears throat> Peki bir diğeri ortaklıkta. Bakın arkadaşlar K ve T yan yana gelmiş. Biz bu olaya ne diyoruz? Ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz benzeşmesi adını veriyoruz. Bu da gider. Bağlıyor. Arkadaşlar bakın yoru attığınız zaman bağıl anlamsız. Anlamsız olduğu için orada ne var? Daralma var. Yani şöyle bağla sevgili arkadaşlar yor gelir. Bağlıyor olmaz. Bu ıya dönüşecektir. Öyleyse ünlü daralması vardır. Bakın sevgili arkadaşlar yine burada ortalıkta ünsüz sertleşmesi var. Evet, devam edelim arkadaşlar. Biri biri sözcüğüne bakın, biri biri nedir? Tamam arkadaşlar. Buradaki i sesi düşer, birbirine olur. O halde ünlü düşmesidir ve dolayısıyla doğru seçeneğimiz ne olacaktır arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. Şimdi geldik 6. soruya. Sevgili arkadaşlar demiş ki hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur? Bakalım kaynaştırma ünsüzü neydi arkadaşlar? Yaşasın da değil mi? Yaşasın demokrasi. Bakın şu arada kalan ünsüzler neydi arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzleriydi ve genellikle iki tane ünlü arasına gelirdi. Fakat bir ünlü ve bir ünsüz arasına geldiğini de ne yapıyoruz arkadaşlar biliyoruz. Bakın bir de dünyayı, iki de arkadaşlar özümseyecek. Üçte birikimine değil mi? Ve yetmeyebilir. Bakın arkadaşlar olmak değil mi? Ol, olma, olman, senin olman, olmanız sevgili arkadaşlar çoğul ve olmanıza. Dolayısıyla burada ne yoktur? Kaynaştırma ünsüzü yoktur. O halde doğru seçeneğimiz Ceyhan'ın C'si olacaktır. Peki bir diğer soru sevgili arkadaşlar. Hemencik devam edelim. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde birden çok ses olayı vardır? Hemen A şıkkına bakalım arkadaşlar. Çekirdek. Bak burada sertleşme mi var? O halde burada olmaz. 2'ye bakalım. Ha. Şimdi arkadaşlar bakın bunun seyirin kökü seyir değil mi?
Peki ediyorun, etmenin kökü T değil mi? Arkadaşlar bakın burada hem ünlü düştü. Burada da arkadaşlar T D'ye dönüştü. Öyleyse doğru seçeneğimiz ne olacaktır? Balıkesir'in B'si olacaktır. Geldik bir diğer soruya. Ünsüz sertleşmesi yoktur diyor arkadaşlar. Bakın fıstıkçı Şahap ünsüzlerini bir arada görürseniz yapıştırın arkadaşlar. Orada ne var deyin? Sertleşme var deyin. Bakın A seçeneğinde cümbüşte. B seçeneğine benzettim arkadaşlar. C seçeneğinde sevgili arkadaşlar yok. D seçeneğinde azgıdan askı, E seçeneğinde süzülmüştür. Tamam mı sevgili arkadaşlar? O halde doğru seçeneğimiz ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Bakın devam edelim. Bir diğer sorumuza sevgili arkadaşlar. 8. soru. Ne demiş? Hangisi ne örnek vardır? Tamam. Gökyüzü yok. Genişlik. Arkadaşlar genişlik değil mi? Bakın genişliği olmamış mı? Buradaki K sesi G sesine dönüşmemiş mi? O halde arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşaması adını veriyoruz. O halde doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar demiş ki hangisinde kaynaştırma ünsüzü kullanılmamıştır? Bakalım A şıkkına, A şıkkında yok. Peki B şıkkına bakalım arkadaşlar. Odası B gider. Geçmesi C gider. Çevresi D gider. Ve arkadaşlar karşısı E gider. Kaynaştırma ünsüzü neydi arkadaşlar? İki tane ünlü arasına girerdi ve ünlü çatışmasını önlerdi değil mi? Harikasınız. Devam ki arkadaşlar. Devam, devam, devam. Hadi bakalım. 12. sorudan devam edelim arkadaşlar. Hangisi yoktur diyor. Çok güzel. Şimdi bunu da mavi kalemle çözelim arkadaşlar. Hep kırmızı kırmızı. Biraz böyle sanki ne bileyim içimiz daraldı. <laughs> Öyle diyelim. Peki arkadaşlar bakın buradaki ağla değil mi? Peki A I'ya dönüşmüş mü? Geniş ünlünün dar ünlüye dönüşmesine biz ünlü daralması mı diyoruz? A seçeneği gider. Tamam. Arkadaşlar öldükçe bakın fıstıkçı Şahap değil mi? Bu ünsüzler yan yana geldiğinde biz ne diyorduk? Ünsüz sertleşmesi diyorduk. Peki kaynaştırma ünsüzü neydi arkadaşlar? Gözlerinin, onun gözlerinin. Bakın arada ne var arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzü var. Peki arkadaşlar bakalım ünsüz yumuşaması var mı? Az, burada yok. Şurada arkadaşlar yok. Azaldık. Bakın azaldık. Sevgili arkadaşlar KG'ye dönüşmüş. Yani yumuşamış. O halde doğru seçeneğimiz ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Geldik 9. soruya ve son sorumuza arkadaşlar. Sorumuzda ne var? Hangisi bu açıklamaya aykırı ya da aykırıdır demiş. Bakalım PÇTK bulunan bir sözcükten sonra ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde bu ünsüzler yumuşayarak... Şimdi sevgili arkadaşlar ünsüz yumuşamasına aykırılık var değil mi? PÇTK ile biten sözcüklerden sonra ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde eğer bunlar PÇTK olarak kalıyorsa yani BCDG'ye dönüşmüyorsa biz bu olaya ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Hangisinde böyle bir durum yoktur? Yani arkadaşlar hadi bakalım.
Cevabımız A şıkkı. Çünkü ünlü getirilmemiş arkadaşlar. Bakın çekirdek sözcüğüne bakın. Değil mi? Açıklamaya aykırıdır. Pardon. Aşağıdaki ol. Şimdi sonunda süreksiz sert ünsüz bulunan bir sözcük ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde ünsüzler yumuşayarak tamam. Bu açıklamaya aykırıdır. Arkadaşlar çekirdek yumuşamış mı? Değil mi? Cesaret edememek TD'ye mi dönüşmüş? Aldığım arkadaşlar KG'ye mi dönüşmüş? Peki ki bakın aslında arkadaşlar burada böyle bir durum söz konusu olmaz. Neden? Çünkü ki'nin kendisi bir ektir. Biz bu soru arkadaşlar muhtemelen cevabı A seçeneği demiştir. Çünkü buradaki arkadaşlar K'den sonra I getirmiş. Buna da yumuşama dememiştir. Doğru seçenek A diye verilmiştir ama arkadaşlar buradaki ki olmaz. Çünkü neden olmaz? Ki'nin kendisi bir ektir. Eğer arkadaşlar şöyle olmuş olsaydı mesela ne diyelim? Yaprak deseydi. Yaprak. Bakın K'yi getirseydi arkadaşlar eğer bu yumuşamamış olsaydı evet doğru olurdu. Ama sevgili arkadaşlar burada ki ek olduğundan olmaz. Aşağı değil mi? Bakın aşağı zaten kök da arkadaşlar hemen ispatını yapalım. Aşağı doğru mu? Bakın bu kök ve da bulunma durum eki ki arkadaşlar isimden sıfat yapma eki. Yani burada öyle bir durum söz konusu değil. Ve artık sözcüğünde de arkadaşlar hani herhangi bir ünlü gelmediği için biz bu olayı böyle iptal edelim. Varsın gitsin. Peki sevgili arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.